Yönetim Kurulu Başkanlarımız ve değerli basın mensuplarımız, milletvekili tanıtım ve iftar programımıza hoş geldiniz. Kıymetli vekillerimize bu hayırlı yolda başarılar diliyorum. Daha seçime girmeden bizim gözümüzde kazanılmış kutlu zaferiniz hayırlı olsun. Şunu belirtmeliyiz, belirtmeliyiz ki bizim gayemiz şahıslar değil, şahıslarda tecelli bulan davadır. Necmettin Erbakan hocamızın alnında oluk oluk akan terlemelerin anlamını ve gayesini ve davasını tecelli ettirmektir. Genel Başkanımız Fatih Erbakan da tecelli bulan bu dava şuuruyla kıymetli Genel Başkanımıza inanıyor, ona güveniyor ve bu şuurla ardından ilerliyoruz. Bugünlerin dizaynıyla yarınların kazananları inşallah bizler olacağız. Filizlene filizlene büyüyeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Sözü kıymetli il başkanımız Volkan, Volkan Bozkurt Bey'e bırakıyorum.
Türkiye yirmi sekizinci dönem Ardahan Yeniden Refah Partimizin milletvekili adaylarımızın iftar tanıtım yemeği. Çok değerli Ardahan milletvekillerim ve Kars milletvekillerim, kıymetli ilçe başkanlarım ve değerli il ve ilçe yönetim yol arkadaşlarım ve Ardahan'ımızın çok kıymetli sesi olan basınımız. Böyle mübarek Ramazan sofrasına Allah bizleri bir araya getirdiği için Allah'a şükürler olsun. Birliğimiz daim olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Ardahan'ın çilesini çeken, Ardahan'da yaşayan sayın milletvekili adaylarımız Caner Çoban ve Murat Öngel kardeşlerimize başarılar diliyorum. Hepiniz elinizden geleni canı gönülde yapacağınıza inanıyorum. Ümmetin selameti ve ülkenin bekası için Genel Başkanımız ve Genel Merkezimizin kararı ile Cumhur İttifakı'na katılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bu seçimlerde destekleyeceğiz. on dört Mayıs seçimlerde zaferle çıkmayı Allah nasip eylesin. Söz, sözlerimi şimdi il baş, e, e, il vekillerimize bırakıyorum.
Uzun yıllar il başkanlığı yapınca <laughs> tekrar hemen il başkanımıza veriyorsunuz. Öncelikle selamünaleyküm. Değerli milletvekili adaylarımız, Kars ilinden gelen misafir milletvekili adaylarımız, il ilçe başkanlarımız ve partimizin kıymetli yönetim kurulu üyeleri, kıymetli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığımız tarafından düzenlenen iftar yemeği ve aday tanıtım programına hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı ve selam, saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Sözlerime başlamadan önce Ramazan-ı Şerifinizi yakında idrak edeceğimiz Kadir Gecemizi ve akabinde Ramazan Bayramınızı tebrik ediyor. Ülkemize, Ardahan'ımıza, tüm insanlığa huzur, barış ve hoşgörü getirmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle deprem bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyorum. Yine aynı şekilde Mescid-i Aksa'da müdafaa sırasında Siyonist teröristler tarafından şehit edilen Filistinli Müslüman kardeşlerimize Rabbi Rahim'den rahmetler diliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, programımız aday tanıtımı olduğu için ilk olarak kendimi tanıtmakla başlamak istiyorum. Ben Caner Çoban, bin dokuz yüz seksen üç Ardahan Merkez doğumluyum. Babam Hoşvan Gölgeli köyünden, annem Çakıldere, Göle Çakıldere köyünden. İki çocuklu esnaf bir ailenin çocuğuyum. İlk orta lise eğitimimi Ardahan Merkez'de tamamladım. Üniversite eğitimimi Eskişehir İşletme Fakültesi'nde tamamlayarak e, yıllardan beri Ardahan'a hizmet etmekteyim. Şu anda da Ardahan ilinde ticari faaliyetlerim devam etmektedir. Malumunuz üzere on dört Mayıs günü yeni bir seçime gidiyoruz. Bir tarafta birbirine benzemez yedi ortağın bir araya gelerek kurdukları Millet İttifakı, diğer tarafta aynı mukaddesat yolunda ilerleyen Yeniden Refah Partisi'nin de bizim de içinde yer aldığımız dört partinin oluşturduğu Cumhur İttifakı var. Yine mazlumlar malumunuzdur ki başından beri niyetimiz bu seçimlere Doktor Fatih Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla tek başımıza girmekti. Lakin gelinen süreçte karşı cephede yer alan birbirinden farklı görüşlerin bir araya gelerek ülkemizin maddi ve manevi kazançlarına göz dikmeleri, özellikle bizim kırmızı çizgimiz diye tanımladığımız birçok manevi konuda tahribata gidecek olmaları bizleri Cumhur İttifakı saflarına katılmayı zorunlu kılarak tarihi bir sorumluluk almaya mecbur etmiştir. Büyük bir kitlesi olan Yeniden Refah Partisi olarak bu seçimlere Cumhur İttifakı yanında yer alarak karşı ittifakların eylem ve söylemlerine karşı durmak, adeta onlara siper olmak mahşeri vicdan huzurunda bir sorumluluktur. Bizlere şerefli oylarıyla destek olacak seçmen ve sevenlerimize sesleniyoruz. İttifak, ittifakta olduğumuz için baraj problemimiz yoktur. Rahatlıkla oylarını bizlere verebilirler.
Değerli gönüldaşlarım, hiçbir zafer çiçekli çiçekli yollarla gidilmez. Zor bir süreç bizleri bekliyor. Kazanılan her koltuğun bir gün kaybedilme hüznünü yaşamak mukadderattır. Bu yüzden koltuklara değil, Müslümanca yaşamanın ve Müslümanca konuşmanın onuruna talibiz. En başından beri doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. Doğrunun yanında, yanlışın da karşısında olacağız demiştik. Kıymetli vakitlerinizi fazla da almak istemiyorum. Hepinize afiyet olsun. on dört Mayıs'a kadar Yeniden Refah Partisi Ardahan Milletvekilleri aday, adaylarımız şahsım ve Murat Öngel için sahalarda sizlerden destek bekliyor. Şerefli oylarınıza talip olduğumu tekrardan belirtiyorum. Hepinizi tekrardan hürmet ve saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Ben sözlerimi burada sonlandırıp e, Murat Başkanıma söz vermek istiyorum. E, Murat Başkanımız Göle İlçe Başkanımızdı. Şu anda da e, ikinci milletvekili adayımız. Ona da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sözlerime başlamadan önce çok değerli milletvekili aday adayı arkadaşlarım, değerli il ve ilçe başkanı arkadaşlarım, değerli basın mensupları, fedakar milli görüşçü da, dava erlerimiz, bu mübarek Ramazan ayında iftar soframıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. Adım Murat Öngel, bin dokuz yüz yetmiş beş Göle Çaldereköy doğumluyum. Evli ve dört çocuk babasıyım. Orta öğret ilk ve orta öğretimi Göle'de ve İmam Hatip'i Göle'de okumaktayım. Ve yıllardır Göle'de de esnaflık yapmaktayım. Çıktığımız bu kutlu davada milli görüş erleri olarak davamızın erleriyle birlikte yürüdüğümüz bu kutlu davada diyoruz ki hakla batılın şu andaki mücadele ettiği bu günlerde biz Ardahanlılara ve Ardahanlıların basiretine güvenerek diyoruz ki havası sert, yüreği mert, analarının ak sütü kadar temiz olan o oylarını milli görüşe vererek milli görüş meclise diyerek bizimle beraber olacağına inanıyoruz.
Gereken bütün açıklamaları il ve milletvekili kardeşlerimiz söylemlerini yaptılar. Aziz mübarek günlerde cüzide vaktinizi almak istemiyorum. Yarın idrak edeceğimiz Kadir Gecesi bütün İslam alemine, dünyadaki mazlumlara ve din kardeşlerimize hayırlı uğurlu olmasını Rabbimden vesile kılmasını istiyorum. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırla kalın, hoşça kalın.
Buradan söz almak isteyen misafir milletvekili adaylarımız varsa onlara da bir mikrofon uzatayım.
Öncelikle selamun aleyküm. Değerli Ardahanlı hemşerilerimiz. Hemşerilerimiz diyorum çünkü Ardahan hala bizim içimizde, bizim canımızın bir parçası. Ben Murat Kızıltaş, Yeniden Refah Partisi Kars Vekil adayıyım. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Değerli Ardahanlar, Allah razı olsun sayın vekillerimiz, il başkanımız bizi buraya kadar davet etti. Geldik Ardahan'ı gördük, sizleri gördük, onur olduk. Allah sizlerden razı olsun. Bizim davamız kutlu bir dava. Mübarek bir dava. Biz burada makam mevki peşinde değiliz Allah'ın izniyle. Biz burada hizmet ehli olarak milli görüşün davasını milletimize yansıtarak hizmet etme peşindeyiz. Makamlar sizin, hizmet bizim olsun inşallah. Allah şimdiden sizlerden razı olsun. Vekillerimizi sizlere emanet ediyoruz. İnşallah sandıklarda da bunların karşılığını bekliyoruz. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler.
Esselamu Aleyküm. Sayın vekillerim, sayın il başkanım, sayın ilçe başkanlarım, sayın yönetim. Ee, çok kıymetli Ardahanlı hemşehrilerim. Ee, adım Ertürk Topçu, Kars'ta milletvekili adayım. Ee, demin milletvekilimiz adayımızla belirttiği gibi e, hemşehrimiz diyoruz. Neden diyoruz? Çünkü biz haritada ne kadar ayrı olsak da Kars, Ardahan aynıdır. Hiçbir farkımız yok. Örf, adetimiz hep aynı. Sıkıntılarımızı aynı yaşıyoruz. Kaderi aynı yaşıyoruz anlatıyoruz. Ee, şurada bir şey ifade etmek isterim. Ee, Sayın ve Ardahan vekillerimiz için. Kendileri çok takimde olduğu için Ankara'da olsun, çeşitli illerde olsun isimleri, simaları geçen çok kıymetli insan olduğu için sizler çok şanslısınız. Bu vekillerimize gerçekten sahip çıkalım, desteklerinizi ve dualarınızı esirgemeyin inşallah. İnşallah. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize saygılarımı selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Programımız e, tabii biz burada canlı yayınları kesiyoruz. Çay ve tatlı.